Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni FIFA 23 Dünya Kupası'na hepiniz hoş geldiniz. Boom dedik. O ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi gençler FIFA 23'e Dünya Kupası 2022 Katar güncellemesi geldi gençler. Daha fazla Dünya Kupası videolar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir 20.000 like bekliyorum sizlerden arkadaşlar. Yorumlara da gelecek bölümlerde hangi ülkelerle Dünya Kupası'nı kazanmaya çalışalım, ne tarz challenge'lar yapalım, hepsini yorumlara yardırın gençler. Yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Ve dediğim gibi daha fazla Dünya Kupası için like'ları yardırın gençler. Bugün başta da görmüşsünüzdür, Ronaldo'ya Portekiz'e kazanamadığı Dünya Kupası'nı kazandırmaya çalışacağız gençler. Dediğim gibi yorumlara yazın bakalım gelecek bölüm hangi takımla şansımızı deneyelim. Görüyorsunuz Fransa, Avusturya, bütün lisanslı arkadaşlar, bütün milli takımlar hepsi var. Danimarka, Tunus en çok grup aşaması görmüş. İspanya şampiyon 2010'da. Costa Rica çeyrek final görmüş. Almanya 4 tane şampiyonluğu var. Japonya son 16'yı görmüş. Belçika 3. olmuş 2018'de. Hırvatistan, Brezilya 5 kez şampiyon olmuş gençler. Sırbistan 4. olmuş. İsviçre en iyi sonucu çeyrek final. Kamerun ve Portekiz'in en iyi sonucu gençler ta 1966'da 3. sıra, artık Portekiz Dünya Kupası'nı kazanmak istiyor. Görmüş olduğunuz gibi gençler gruplarımız bu şekilde. Grup A Katar, Ekvador, Senegal, Hollanda, İngiltere, İran, Amerika, Galler, Arjantin, Suudi Arabistan, Meksika, Polonya, Fransa, Avustralya, Danimarka, Tunus, Portekiz, Gana, Uruguay, Güney Kore, Kamerun, İsviçre, Sırbistan, Brezilya, Belçika, Kanada, Fas, Hırvatistan ve İspanya, Costa Rica, Almanya ve Japonya gruplar. Biz bugün Portekiz izledik. Haydi bakalım Portekiz'le Dünya Kupası'nı Ronaldo kazanabilecek mi? Öncelikle gençler ilk maçımız görmüş olduğunuz gibi Gana'ya karşı oynayacağız. Takımımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi Jota, Ronaldo, Otavio, Silva, Fernandes, Neves, Guerreiro, Diaz, Pepe ve Cancelo. Haydi beyler, hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? 3, 2, 1, boom! Ve Portekiz 4-1 kazanıyor. Portekiz 4-1 kazanıyor. Jota birinci gol, Ayew 1-1, Ronaldo 2-1, Jota 3-1, Cancelo 4-1 ve ilk maçımızı 4-1 ile geçiyoruz gençler. Uruguay'da kazanmış. Güney Kore 0 puan, Gana 0 puan. Haydi bakalım. Çok iyi, çok iyi.
İkinci maçımızda olacağız gençler. Şimdi Uruguay ile oynayacağız. İki grubun favorisi. Şöyle bakalım, karşı taraf Suarez, Nunes, Arrascaeta, Bentancur, Torreira, Valverde, Oliveira, Gimenez, Araujo, Suarez ve Muslera. Bizim takımda yine bu şekilde. Haydi beyler diyeceğiz. Grup aşaması olduğu için gençler hızlı simüledeyiz. 3, 2, 1, boom. Haydi oğlum. Ve 2-1 kazanıyoruz. This is Portekiz. 2-1 kazanıyoruz gençler. 3. dakika Ronaldo 31'de penaltı kaçırmış. Sonra Jota 75'te atmış. Arambarri 86'da 2-1'e getirmiş. Ve böylelikle Portekiz 6 puan, Uruguay 3 puan ve gruptan çıkmayı garantiliyoruz. Güney Kore ve Gana birer puanda gençler. Ve grubumuzun son maçındayız. Hazır mıyız? Güney Kore ile oynayacağız. Bu da bizim için easy olacağını düşünüyorum. Takım aynı şekilde devam diyor. Ve maçı simüle diyeceğiz. 3, 2, 1, boom! Haydi Portekiz! Bastır Portekiz ve 2-1 kazanıyoruz. 6'da Otavia, 41'de Çivan atmış ve 87'de Ronaldo'nun golüyle gençler Portekiz 9 puanla 3'te 3'le grubunu birinci bitiriyor. Şimdi kimle eşleştik? Sırbistan. Ve gençler bence biz Sırbistan'ı rahatça eleriz. Vlahovic, Mitrovic, Tadic, Kostic oynuyor. Pavlovic, Milenkovic, Veliokovic, Dimitrovic, Vuc, Lazarovic, Vuc, Vuc, Vuc. Ve bizim takım yine çok formda. Hadi beyler, size sonuna kadar güveniyorum. 3, 2, 1, boom! 2-1 kazanıyoruz. Portekiz. Portekiz. Ve gençler Jota 33'te atmış. 81'de Otavio atmış. 89'da da yemişiz golü Jovic'ten. Ve Portekiz çeyrek finalde. Aman Allah'ım. Rakibimiz Almanya. Oh shit man. Gençler çeyrek finalde Hollanda, Danimarka, Fransa, İngiltere, Belçika, Uruguay, Almanya, Portekiz. Bu final gibi bir maç olacak. Hadi bakalım, çok zorlanacağız. Hadi beyler hadi. Ve gençler çeyrek finalde görmüş olduğunuz gibi Werner, Sane, Havertz, Gnabry, Emrecan, İlkay Gündoğan, Raum, Rüdiger, Süle, Kimmich, Neuer. Çok güçlü bir takım. Haydi beyler diyeceğiz. Haydi beyler diyeceğiz. Lütfen size sonuna kadar inanıyorum. 3, 2, 1, boom! Haydi Portekiz bastır oğlum ve 3-0 kazanıyoruz. Portekiz. Portekiz.
Ve gençler Almanya'yı 3-0 kupanın arkasına itiyoruz. Jota 12, Neves 51 ve Andre Silva 78'de atıyor. 3-0 ediyoruz Almanya'yı. Aman Allah'ım. Böylelikle yarı final. Oha! Danimarka Hollanda'yı eledi. İngiltere Fransa'yı eledi. Bu da inanılmaz. Yarı final Danimarka İngiltere, Belçika Portekiz. Bizim için yine final gibi bir maç olacak. Ama Belçika'yı da mahvedeceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Ve gençler yarı finalde bu maçı izleyeceğiz simülesini ve finalde de bakalım neler olacak. Tabi gidebilirsek. Bakıyoruz. Vanaken, Lukaku, Hazard, Carrasco, Kevin De Bruyne, Tielemans, Meunier, Alderweireld, Vertonghen, Denayer ve kaleci Curtis. Çok güçlü bir takım. Haydi bakalım. Simülasyonumuz başlıyor. Zorlu mücadele başladı gençler. Haydi beyler diyeceğiz. Biz beyazlarız. Portekiz geliyor şu an. Portekiz ve gol! Jota! Jota! Durma Jota! Bastır Jota! Gençler 1-0 attık. Şöyle kondisyon diyelim biraz. Yine tehlikeli geldiler ve gol geliyor Vanaken. Vanaken atıyor. Belçika 1, Portekiz 1. Aman Allah'ım. Şimdi Portekiz atağındayız. Jota yaptı ortasını ve gol geliyor. Otavia. 88'de gol geliyor. 88'de gol geliyor. Portekiz şu an finale çok yakın. Hakem bitir diyeceğiz ve maç bitiyor. Portekiz 2, Belçika 1. Portekiz finalde. Portekiz finalde gençler. Bakalım finaldeki rakibimiz kim olacak? Ve finaldeki rakibimiz İngiltere oluyor. Aman Allah'ım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi İngiltere milli takımı Sterling, Harry Kane, Foden, Bellingham, Mason Mount, Rice, Chilwell, Stones, Maguire, Walker ve Pickford. Biz yine aynı şekildeyiz. Haydi bakalım. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Dünya Kupası finali, aman Allah'ım inanılmaz yapmışlar be. Taraftarlar yıkılıyor. Büyük finale stadı doldurdular ağzına kadar. Portekiz İngiltere kapışmasını izleyeceğiz. Mükemmel mücadele başlıyor gençler. Dünya Kupası'nı görüyorsunuz ortada. Büyük final. Bakalım Portekizli Ronaldo emekli olacağı yılda milli takımdan Dünya Kupası'nı alabilecek mi? Tek kazanamadığı kupa. Ve işte 11'ler. İngiltere'nin 11'ini görüyoruz. Pickford,
Chilwell in the fullback
Chilwell, Stones, Maguire, Walker,
Raheem Sterling out wide.
Bellingham, Rice, Mount,
Harry Kane.
Ve Sterling, Harry Kane, Foden gençler. Portekiz ilk 11'ini de göreceğiz ama öncelikle bir grup resmini görüyoruz. İngiltere'nin fotoğraflarını çektiriyorlar. Büyük bir başarıya ulaştılar. Finale kadar geldiler. Ve işte gençler Portekiz'de fotoğrafını çektiriyor. Haydi bakalım. Ve Portekiz 11'i Patricio,
Rui Patricio is the keeper. Joao Cancelo starts.
Guerreiro, Diaz, Pepe, Cancelo.
Bernardo Silva plays alongside
Mükemmel bir defans. Silva, Neves ve Bruno Fernandes.
attack is handed
Daha ne olsun diyoruz. Jota, Ronaldo ve Otavio gençler. Yine mükemmel bir 11. Haydi bakalım. Büyük final başlıyor, başlıyor. Ve gençler büyük final başlıyor. Haydi bakalım, pasımızı verdik. Jota. Jota da bıraktı gençler Ronaldo. Ronaldo şimdi ver kaç dedi Jota'ya. Jota bastırıyor. Jota bir çalım denedi, vazgeçti. Bakalım büyük finalde neler olacak. Harry Kane'den şimdi Ruben Dias. Verdi pasını çizgiye doğru. Jota çok yakıyor. Jota yaptı ortasını. Ronaldo. O nasıl bir uçuştu Ronaldo. Rafael. Rafael de bıraktı Bernardo Silva. Onun pası şimdi Jota. Jota oynadı. Bruno Fernandes, kaleci Pickford. Mason Mount gençler döndü geriye Walker. O da bıraktı Maguire. Maguire'ın pası şimdi Harry Kane. Verdi pasını Mason Mount. Bellingham. Bellingham topun üzerine bastı gençler, bıraktı içeriye doğru Foden. Foden de indi geriye. Bellingham içeri bıraktılar ve gol geliyor. Portekiz o kadar bastırdı, o kadar pozisyon yakaladı. Golü atan Harry Kane oluyor, İngiltere oluyor. Bakın içeri girdiler ve gol geliyor, aman Allah'ım. İngiltere 1-0 öne geçiyor Dünya Kupası'nda. Bakalım cevabı nasıl verecek Portekiz. Oyuncu değişikliği geliyor gençler İngiltere'den. Şimdi orta geldi. Uzatmak istediler, arka doğru uzatamadılar. Pepe indirdi, verdi pasını. Şut geldi ama boşa gidiyor. Topu aldı tekrar Portekiz. Şimdi Jota aradan bıraktı. Ronaldo vurdu ve gol! Cristiano Ronaldo! Dünya Kupası'nda durumu 1-1'e getiriyor gençler. Cristiano ve Johnson Ronaldo. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Dünya Kupası'nda durum 1-1. Ronaldo.
Şimdi biraz daha rahat bastıracaklar. Ronaldo az daha alıyordu. Foden ver kaç dedi. İki tarafta da yorgunluk belirtileri var. Maç uzatmaya mı gidecek? Ronaldo ayak koydu ama top kalmadı. Ve gençler, Dünya Kupası finalinde uzatmalar başlıyor. Bruno Fernandes, Leao ver kaç dedi ama orada uyuyor Ronaldo. Leao offside'daydı. Nuno Mendes, Bernardo Silva. O da bıraktı şimdi gençler Ronaldo. Leao topu önüne aldı. Leao gidiyor. Girin içeri dedi Leao. Bastı topun üzerine. Verdi pasını aradan şimdi Bruno Fernandes. İngiltereli oyuncular uyuyor. Portekiz uzatmalarda golü buluyor. Bruno Fernandes. Aman Allah'ım, mükemmel bir gol geliyor. Portekizler stadı yıkıyor gençler. Bruno, Bruno, Bruno. Orada mükemmel bir boşluk buldu görmüş olduğunuz gibi şurada. Bomboş bir alan ve Bruno affetmiyor. 1-0 geriye düştüğü maçta 2-1 öne geçiyor Portekiz. Pas geldi şimdi Ronaldo. Ronaldo verdi pasını tekrar Otavio'ya. Dünya Kupası Portekiz'e doğru geliyor. Otavio'nun ortası, kaleci Pickford ve maç bitiyor. Dünya Kupası Portekiz'e geliyor. Dünya Kupası Ronaldo'ya geliyor gençler. 60 Kane, 80 Ronaldo, 100. dakikada da Bruno Fernandes ve bakalım kupa töreni nasıl olacak gençler. Görmüş olduğunuz gibi Portekiz mucizeyi başardı, inanılmazı başardı ve Dünya Kupası onların olacak. Kaptan Ronaldo'nun tek kazanamadığı kupa Dünya Kupası kalmıştı. Bu kupayı da gençler kaldıracak. Görmüş olduğunuz gibi boom! Dünya Kupası Ronaldo'nun ellerinde yükseliyor gençler. Kral Kupası'nı alıyor. Çok iyi bir yıl geçiremese de Dünya Kupası'nı kazanıyor. Cristiano de Johnson Ronaldo. Aman Allah'ım. Görmüş olduğunuz gibi gençler, çok tatlı, çok güzel bir Dünya Kupası yolculuğuydu. Ve Dünya Kupası'nı kazanmayı başardık hep birlikte. Arkadaşlar, gelecek bölüm kiminle Dünya Kupası'nı kazanalım? Yorumlara yardırın bakalım ve daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.